Bizans İmparatorunun kızı, yeğenim Sofia buraya gelecekler. Kadehimi prensesin gelişi şerefine kaldırıyorum. Şövalye Samson, <laughs> yarın şafakla Bizans'a hareket ediniz. Sevgili yeğenim, Prenses Sofia'nın can güvenliğiyle buraya gelmesini sağlayınız. <laughs>
Merak etmeyin efendimiz, en seçme askerlerimle prensesimizin buraya gelmesini sağlayacağım.
Büyük birliğimizi güçlendirme ve sizin bütün Bizans'ta tek söz sahibi olabilmeniz adına bir fikrim var efendimiz.
Çok güzel, çok güzel. Söyleyin fikrinizi hadi, hadi.
Yeğeniniz Prenses Sofia ile evlenmemi söz verdiğiniz gibi sağlarsanız, imparatorun sağ kolu oluruz. Birliğimiz böylece güçlenir.
<laughs> Bu yöreyi Hunlulardan temizlerseniz, Prenses Sofia'yı sizinle evlendireceğim. <laughs>
Bizans tekfurunun yeğeni Sofya, iki manga asker refakatinde kaleye girecek. Askerlerin komutanı da Samson.
Almila.
Almila'yı bu işe karıştırmayalım.
Ne oldun Almila? Sofya ismi mi seni ilgilendirdi?
Hayır.
Samson mu? Her şeyi anlat bana Almila. Kininin nedenini, uğradığın kötülükleri, her şeyi anlat.
Ben... Babam, kardeşim ve ben tarlamızda çalışıp mutlu bir şekilde yaşardık. Bir gün uzaktan gelen zalim, gaddar, hayvandan farkı olmayan kralın adamları bu mutluluğumuza son verdiler. Gözlerimin önünde babamla kardeşimi öldürüp bana tecavüz ettiler. O anı hiç unutamam. İntikamım için senelerce kendimi hazırladım. Onu öldürmeliyim. Öldürmeliyim! Öldürmeliyim!
Acını anlıyorum Almila, üzülme. İntikamın alınacak. Senin ve bütün Türklerin intikamı alınacak.
Sizi böyle karşılamak istemezdik. Bizi bağışlarsınız herhalde. Topraklarımıza hoş geldiniz.
Nereden sizin oluyor? Burası bizim topraklarımız ve yaptığınız da haydutluktur.
Bu gece bizim misafirimiz olacaksınız. Kaledeki tutsakları serbest bıraktıkları takdirde yarın amcanıza kavuşacaksınız.
Yapma! Yapma! Yapma!
Bırak beni!
O şimdi esir. Silahsız birini intikam içinde olsa öldürmeye kalkman Türklüğe yakışmaz.
Bırak beni! Bırak beni de intikamımı alayım! Bırak! Ne yapıyorsun?
Hiç, yatıyorum.
Daha uzak bir yerde yatamaz mısın?
Konuğumuz olduğunuz sürece sizi korumak zorundayım.
Benim korunmaya ihtiyacım yok.
Orman çok tehlikeli. Hayvanlarla dolu.
Herhalde sizden daha tehlikeli değildir.
Siz Türkleri yanlış tanımışsınız. Nasıl isterseniz öyle olsun. Bir hayduta sarıldığınızın farkında mısınız?
Bizans'ın en ünlü şövalyesi Samson ve en ünlü savaşçı askerleri sevgili nişanlım Sofya'nın sağ salim gelmesini sağlayamıyorlar. Kimdir prensesi kaçıranlar? Ne istiyorlar?
Tolga Bey ve Hunlular ansızın bastılar bizi. Binlerce kişi, bir şey yapamazdık. Prenses Sofya'ya karşılık elimizdeki Türk esirlerini istiyorlar.
Bu adamın çok güçlü ve akıllı olduğunu biliyoruz efendimiz. Şimdilik Türk esirlerini geri verip Prenses Sofya'yı geri almamız, sonra başka planlar yapıp Tolga Bey'i ortadan kaldırmanın çaresini aramalıyız efendimiz. <laughs>
Çok güzel. <laughs>
Sakın güvenme keferenin itlerine, ne zaman ısıracakları hiç belli olmaz.